Yani din ve siyaset.
Evet, dinin siyasal ortamda savunulması, temsili gibi.
Şimdi, şimdi din, yani Cenab-ı Allah insanlara dini göndermesinin bir amacı var. Bu amaç nedir? İnsanların kabiliyetlerinin inkişaf etmesi, tevhid bayrağının yeryüzünde dalgalanması ve bunun sonucu olarak da Allah'ı tanımak, Allah'a itaat etmek ve mükafatı uhrevi olmasıdır. Yani ahiret saadetini temin etmek. Şimdi dinin amacı ahiret saadeti olunca e, dünya saadeti ise ahiret saadetinin bir e, gölgesidir. Yani insan Cenab-ı Allah'ın e, emirleri doğrultusunda hareket eder, e, zulmetmezse, haksızlık yapmazsa, değil mi? Allah'ın emirleri değil mi bunlar? Dolayısıyla o insan dünyada doğru, güvenilir, sonra e, herkesin güvendiği, itimat ettiği bir insan olur. E, çalışkan olur. Dolayısıyla dinin e, yaşanması dünya saadetinde netice verir. Ama dünya amaç olursa o zaman ahiret saadeti gider. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki kim diyor e, ahiret için çalışırsa Cenab-ı Allah ona dünyayı verir. Ama kim dünya için çalışırsa ahireti Allah ona vermez buyuruyor. Şimdi bu ölçüler çerçevesinde baktığımız zaman siyaset dine hizmetten ziyade dünyevi hizmettir.
Evet.
Yani çünkü burada siyasette ne vardır? İnsanların e, idare edilmesi, onlara hizmet edilmesi, onların işte yol, su, kanalizasyon, dünyevi ihtiyaçlarının giderilmesi falan gibi hususlardır. Dolayısıyla e, din adına, yani dini kullanarak din, ben dine hizmet edeceğim diye dünyaya hizmet edilmez. Dünyaya hizmet edeceksin ayrı, siyaset yapmak, dine hizmet etmek ayrı mesele. Dolayısıyla din dünyaya alet edilemez. Hatta İslam alimleri demişler ki, ilim demişler, ilim Allah için yapılır. E, dünyevi kazanç için, kazanca veya dünya menfaatine alet edilmez demişler. E şimdi bu kadar hassasken e, ilim dahi dünyaya alet edilmeyecekse, Allah için yapılacak, mükafat Allah'tan beklenecekse gayet tabii ki din hiçbir zaman için alet edilemez ve caiz değildir.
Evet.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kesin bir şekilde bunu reddediyor. Diyor ki veylün limen talebet dünya biddin. Yani din, dinle dünyayı kazanmak isteyenlere yazıklar olsun. Onun için mesela e, işte dini ibadetlerin İslam aleminde tartışmışlar. Dini ibadetler dahi para karşılığında yapılmaz demişler.
Ama e, bu iş yapılmayacaksa bir görevli tarafından yapılması gerekiyor. Devamlı onunla meşgul olacaksa mesela işte dini hizmetler yapmak için camilerdeki görevliler bunlar. O hizmete ihmal edilmesi için onlara bir ücret verilebilir ama bu dini vazifenin karşılığı değil. Oradaki emeğinin karşılığıdır. Yani çalışmasının, zamanının, değil mi? Oraya vermiş olduğu emeğin karşılığı olarak o ücret alınır. Yoksa mesela bir imam namaz kıldırıyorum diye para alamaz. Cenazeyi yıkarken para alamaz. Niye? Çünkü bu zaten dini bir görevdir. Ama zamanını oraya sarf ettiği için, emeğini oraya verdiği için bu emeğinin karşılığı olarak onu alması caizdir demişler. Bu, da, bu konuda bile bu kadar ince bir hassasiyet varken gayet tabii ki din dünya işlerine alet edilemez. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri zaten açıkça din adına siyasetten bizi men etmiş. Yani bizi derken nur talebelerini doğrudan doğruya ve diğer ümmete de gayet tabii ki dolayısıyla men etmiş. Şimdi İttihad-ı Muhammedi adı altında bir siyasi bir cemiyet kurulunca Bediüzzaman Hazretleri'nin o günkü mücadelesini bakanlar, İttihad-ı Muhammedi konusundaki fikirlerine bakanlar şunu görecekler. Yani Bediüzzaman Hazretleri İttihad-ı Muhammedi diyor. Bu peygamberimizin adıdır. Siyasete alet edilmemesi lazım. Sakın ha bunu siyasete alet etmeyin. Bunun adına yani siyasileştirmeyin, partileştirmeyin diye Üstad çok mücadele vermiş. Üstadın o günkü mücadelesi, yazıları yani bu isim altında siyasi bir faaliyet olmasın çabasına yöneliktir. Dolayısıyla Bediüzzaman İttihatçıları da ikaz etmiş. Ahrarları da hürriyetçi olduğu için desteklemiş. Hürriyet ve meşrutiyeti onlara anlatmış. Demiş ki bak hürriyet, meşrutiyet, dine hizmet şu şekilde yapılır, şöyle yapılır. Ama bunlar dünyevi amaçla siyasi bir garazla yapılamaz diye Üstad onlara şey yapmış. Üstadın ortaya koymuş olduğu şey ilmi siyasettir. Yani bizatihi fiili siyaset değil. Yani parti kurarak, devletin yönetimine talip olarak değil. Devleti yönetenler gayet tabii ki kim olursa olsun. Yeter ki adil yönetsinler. Yeter ki hürriyetleri sağlasınlar. Kanun hakimini sağlasınlar. Bu dünyevi bir faaliyet ve bunda layık olan yapacaktır gayet tabii. Ama din adamlarının buradaki rolü nedir? Onların adil olmaları, onlara yol göstermeleri değil mi noktasında yapmış olduğu icra, yani kanun vermiş olduğu kararlarının doğru ve isabetli olması. Yanlış karar verdikleri zaman bu yanlıştır. Çünkü topluma şöyle zarar verir, dine böyle zarar verir diye tavsiyede bulunmasıdır. Dolayısıyla Bediüzzaman Hazretleri'nin yapmış olduğu da budur yani. Bütün İslam alemlerinde yaptığı budur. Dolayısıyla Bediüzzaman diyor ki bakın biz siyaset yapmıyoruz ama ilmi siyaset, yani siyasetin nasıl yapılması gerektiğini, adaletin nasıl sağlanması gerektiğini ve idarecilerin değil mi nasihat ederek ikaz etme gerektiğini söylüyor ve bunu yapıyor bizatihi yani. Dolayısıyla İslam'ın siyasi görüşü fikir odaklıdır.
Şahıs odaklı değil.
Evet.
Kim hata yaparsa yapsın hatasını yüzüne karşı söylüyor. Doğru yapan da gayet tabii ki tebrik ediyor. Takdir ediyor. Misyon dediğimiz de zaten budur yani. Fikir odaklı siyaset yapmaktır. Onun için yani Nur talebelerinin de bugünkü siyasi düşünceleri şahıs odaklı değildir. Misyon odaklıdır. Yani biraz önce de bahsetmiş olduğumuz adaleti, hürriyeti, kanun hakimiyetini, sonra şeair İslamiye hizmeti kimler yapıyorsa gayet tabii ki, çünkü bunlar bizim düşüncelerimiz, fikirlerimiz, yani bizim düşüncelerimiz, bu düşüncelerimize kim hizmet ediyorsa onu desteklemek bizim görevimizdir.
Evet.
Yani Nur talebesi hiçbir zaman için siyasi düşün, yani bir parti kurarak devletin talip olmak gibi bir şeyin arkasında değil.
Evet.
Nur talebelerinin fikirleri var. Nedir bu? Hürriyetçilik. Nur talebeleri kanun hakimiyeti olsun diyor. Nur talebeleri ne diyor? Efendim e, meşveretle hareket edilsin diyor. Şeair İslam'ı ihya edilsin diyor. Risale-i Nur'lara sahip çıkılsın. İnsanlara iman edilsin deniyor diyor. Değil mi? E peki bunu kim yapıyor? E, falan yapıyorsa ona destek vermek de boynumuzun borcu. Niçin? Niçin? Onların arkasından gitmek manasında değil. Ya onlar bizim düşünce ve fikirlerimize hizmet ediyorlar. Yani Nur talebelerinin siyasete bakışı böyledir. Herhangi bir siyasi partinin veya şahsın arkasına takılmak değil. Çünkü zaten Üstad diyor ki Nur talebesi değil siyasilerin, yani diğer cemaatlerin veya diğer alimlerin de arkasına takılmaz. Niye? Çünkü ferit makamındadır.
Evet.
Kutbu Azam da olsa bakın onun yanlışını gösterir, elini öper, değil mi? Ama ona tabi olmaz. Niye? Çünkü Nur talebeleri ferit makamındadır. Çünkü imanı temsil ediyorlar. E, hürriyeti şer'iyi temsil ediyorlar. İslam prensiplerinin hayata geçmesini temsil ediyorlar. E, böyle bir konumda olan Nur talebesi bir başkasına tabi veya alet olabilir mi? Olmaması lazım.
Evet.
Dolayısıyla siyasete de asla ne alet olurlar ne de şey yaparlar. Fakat e, karşıdaki insanlar kendi siyasi düşüncelerini Nur talebine alet edemedikleri için bir engel olarak görüyorlar ve siz siyaset yapıyorsunuz diyorlar.
Evet.
Sonra çıkıp bize ders veriyorlar. Diyorlar ki efendim siz niye siyaset yapıyorsunuz? Ne yapıyoruz biz? Oy veriyorsunuz. E tamam, oy vermek siyaset yapmak değil ki. Mevcut sistem içerisinde oy vermeyen zaten yasal suç işlemiş oluyor.
Evet.
Oy verecekseniz gayet tabii ki kime vermeniz lazım? E şimdi biraz önce Nur talebelerinin düşünceleri, fikirlerine kim ediyor ona vereceksiniz. E dolayısıyla siz gidiyorsunuz, tercihinizi yapıyorsunuz. Bu vatandaşlık görevidir. E bunu yaptığımız için niye siyaset yapmış, siyaset yapmış oluyoruz biz? Ha, şundan dolayı. O şahsa oy vermemişiz ya veya onun fikirlerini desteklememişiz ya. Dolayısıyla kendisi rakip görüyor, siz siyaset yapıyorsunuz diyor. Kendisi parti kurmuş, siyasi faaliyet içerisinde devletin yönetimine talip ama siyasi görmüyor kendisini. E, sonra çıkıp bana diyor ki efendim Bediüzzaman Hazretleri demiş ki ne demiş? Euzubillahimineşşeytan ve siyaset demiş.
Bak şeytandan kaçar gibi şeytandan kaçın demiş. Siz niye efendime söyleyeyim oy veriyorsunuz demeye getiriyor. Evet iyi tamam da Bediüzzaman Hazretleri İslam alimidir. Kur'an'ın bir hükmünü ortaya koymuştur. Dolayısıyla sadece bana hitap etmiyor ki. Bütün Müslümanlara hitap ediyor. Niye o peygamber şeyin Bediüzzaman o sözünü alıp da ya Bediüzzaman bunu bana diyor diye düşünmüyorsun da bana hitap etmiş gibi konuşuyorsun? Öyle değil mi?
Evet.
Yani Bediüzzaman Euzubillahimineşşeytanirracim siyaset derken oy vermeyin. Ondan sonra herhangi bir siyasi parti desteklemeyin. Siyasi meseleleri hiç konuşmayın, düşünmeyin demiyor ki. Diyor ki bakın siz diyor ırkçılık yapmayın. E sen ırkçılık yapıyorsun. Irkçılık bu millete zarar verir. Ondan siyaset değil mi? Şeytandan sığınır gibi sığınmak lazım. Dini siyasete alet etmeyin. Dinsizliği siyasete alet etmeyin. Millete hizmet edin. Ve hizmet, hürriyeti savunun. Bunları söylüyor. E siz işte menfaat üzerine dönen siyaset canavardır üstadın sözü. Menfaatinize siyaset alet etmeyin diyor. E siz bunu yapıyorsunuz. Demek ki bunu size söylemiş.
Evet.
Dolayısıyla yani din adına siyaset gayet tabii ki caiz değil ama siyaset de bu ülke için lazımdır. Çünkü insanlar siyasetle idare edilirler. Ama burada insanlara doğruyu göstermek, siyasetin nasıl yapılacağını anlatmak, siyaset nedir? Siyaset hangi prensip çerçevesinde yapılır? Nasıl yapılır, ülkeye hizmet eder? Bunu Bediüzzaman Hazretleri sadece ifade etmiş. Nur talebeleri bunu dillendiriyorlar. Bunu söylerken sadece A kişisine özgü söylemiyor ki. Herkese söylüyor. Dolayısıyla her siyasi parti Üstadın bu görüşleri istifade etmesi lazım. Kendi hatasını görüp düzeltmesi gerekir.